Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu neden yapıyorum? Şimdi şöyle bir şey takıldı aklıma. Mesela küçük yatırımcı borsada neden kaybeder? Şimdi arkadaşlar mesela bir örnek veriyorum. bin liralık bir lot aldınız. bin liralık kağıt aldınız. Mesela bir A hissesi ya da B firmasından, işte şirketinden aldınız. Şimdi arkadaşım bunu mesela diyelim ki bir lira elli kuruşa alıyor. bin liralık lot alıyor tanesini. bir lira elli kuruştan alıyor. Şimdi sabırlı olmazsanız her şeyde kaybedersiniz. Şimdi arkadaş bunu aldıktan sonra bunun fiyatı bir kırk beşe düştükten sonra artık böyle panikliyor. Yani parası gidecek gibi hissediyor hepsini. Sonra başka yerde kar ederim diyerek bunu satıyor. Siz siz olun, asla zarar ettiğiniz bir şeyi satmayın. Çünkü bu bugün düşüyorsa yarın tekrar kesin yükselecektir zaten. Yani her zaman düşecek diye bir şey yoktur. Ama dört beş tane tavan yapan kağıtları almayın. Çünkü dört beş tavan yapan kağıt düşmeye başlayınca büyük bir zaman kaybı olur sizin için. Ben bunu böyle değerlendiriyorum. Çünkü borsa yatırımcıları kendi kararlarını verebilirler. Ben sadece bir araştırma, analiz yapıp size burada bilgiler aktarmak istiyorum. Şimdi diyelim ki bin liralık lot aldık. Tanesini bir lira elli kuruştan almış olalım. Şimdi bugün bir lira elli kuruştan aldıysak belki yarın beş kuruş düşecektir ya da yüz on kazanıp yükselecektir. O yüzden sabırlı olan hiçbir zaman kaybetmez diyorum. Sabırlı olmayan, başka yerde zaten kazanırım diyenler ise zaten yani sonucunda görüyoruz kaybediyor. Mesela bin liraya aldığı malı geri dokuz yüz elli liraya satıyor. dokuz yüz elli liradan tekrar alıyor. Orada da zarar edince bir daha satıyor. elli lira, yüz lira gitti orada kafadan. O yüzden o yüzden arkadaşlar e, aldığınız kağıdı yani bir kuruş bile zararına satmayın. Yani iki kuruş fazlasına satın ama bir kuruş zararına satmayın. Başka yerde çıkarırım diyerek kendiniz yani yanlış yönlendir, yanlış yönlendirmeyin kendinizi. Böyle yani fazla bir zarar etmezsiniz. Günlük beş lira da olsa on lira da olsa karınız varsa kar her zaman cepteyken güzeldir. Kar gördüğün zaman yani derler ya, aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Çoğu bulmak için kendi karlarınızdan vazgeçmeyin. Herkese iyi günler dilerim. Videoların devamı gelecek. Herkese iyi günler.